Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM herkese selamlar. Huawei P Smart S arka kapak nasıl sökülür size onu göstereceğim. Arka kapağımız şurada gördüğünüz gibi cam tarafındandır. Arka kapak cam değildir. Sadece mikadır. Plastik olarak geçiyor. İlk öncelikle cihazımızın fön makinesi veya ekran açma makinesi ile cihazı ısıtarak arka kapağını çıkartabilirsiniz. Daha sonra cihazın şöyle kenarlarından, ben daha önce çıkardığım için çok rahat bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş fazla içeri girmeden evet, gördüğünüz gibi şu an arka kapağımız çıkmış bulunmakta. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.